Merhaba arkadaşlar, Rümeysa ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda benim daha önceki videolarımı izlemiş arkadaşlar varsa eğer ki bilgileri vardır. Ben lösemi hastası olduğum için ve lösemi ile ilgili bilgilendirme yapıyorum size. Geçirmiş olduğum süreçle ilgili neler başıma geldi, lösemi olan arkadaşlar nelerle karşılaşabilir? Ama bu tabii ki bu kesinlikle olacak anlamına gelmiyor. İhtimaller doğrultusunda size bilgi vereceğim bu kanalda size. Öncelikle ben lösemi ilik nakli olduktan sonra, lösemi hastalığım çıktıktan sonra, ilik nakli olduktan sonra ilk olarak kan grubum değişti. Bu arada şunu belirtmek istiyorum ki size 2016 Ağustos ayında hastalığım çıktı ve 2016 yılında yine Kasım ayında ilik naklim oldu. Çok şanslıyım ki aynı dönem içerisinde, aynı yıl içerisinde ilik naklim gerçekleşebildi. Öncelikle kan grubum değişti benim. Normalde aslında herkesin kan grubu değişmiyor. Çünkü genelde insanların ya anne, baba, kardeşlerden kan grubu tutuyor. Yani iliği tuttuğu için kan grupları değişmiyor. Ama benim ne annem ne babam ne kardeşimden, ailenin hiçbir ferdinden iliğim tutmadı. O yüzden dışarıdan ilik nakli oldu. Şöyle bir şey belirtmek istiyorum size. Benim ilik naklim şu şekilde oldu. Aslında çok fazla Türkiye'de ilik nakli dışarıdan olan insan yok. Aslında şu ana kadar yoktu diyebilirim size. Çünkü 2015 yılında Türkkök kuruldu. Türkkök Kızılay'a bağlı olan bir kurum. Kızılay tarafından kurulan ihtiyaç sahiplerine, yani ilik lösemi hastalarına, lenfoma hastalarına ilik bağışı yapan kişilerin bu ilikleri veren kurum. O şekilde söyleyebilirim size. Benim de iliğim bu şekilde Türkkök tarafından karşılandı. Buradan teşekkür ediyorum öncelikle Türkkök'e ve iliğimi veren arkadaşlar, kendisini tanımıyorum çünkü şu anda. Neyse, konumuza geçiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 2016 yılında Kasım ayında ilik nakli oldum ben. Önceki kan grubum değişti. Benim kan grubum 0 negatifte B pozitife döndü. Bu benim için çok iyi oldu. Çünkü 0 negatif kanı siz de bilirsiniz belki çok zor bir kan, çok zor bulunan bir kan olduğu için bulunması çok mümkün değildi. O yüzden ben yani o kadar çok kan aradık ki sağ olsun etrafımdaki arkadaşlarım, beni seven insanlar tarafından çabuk bulunabildi yani <laughs> o şekilde söyleyeyim. Çünkü çok acil olarak hem trombosit hem kırmızı kan aranabiliyor ve bunu bulmak da çok mümkün olmuyor. Aslında hastane size karşılıyor. Yalnız hastanenin tabii ki belli bir kapasitesi olduğu için tamamen karşılayamayabiliyor. O yüzden sizin de yine kan bulmanızı isteyebiliyorlar. Benim bu şekilde olmuştu yani en azından. Tabii bir de sıfır negatif olmanın da dezavantajı oldu benim için.
Neyse sonrasında iliğim tuttu. İliğim tuttuktan sonra yani bir 7 ay sonra tekrardan düştü. Bunu daha önceki videomda da anlattım ama hemen kısa olarak bir geçmek istiyorum. Tekrar ilk 7 ay sonra tekrar iliğim düştü ve bu süreç içerisinde bana donör olan arkadaştan tekrardan lenfosit alındı ve bana nakledildi bu. Bu süreçten sonrasında benim iliğim tuttuğu için benim vücudumda çeşitli nasıl söyleyeyim size, çeşitli komplikasyonlar gelişti diyebilirim. Evet, çeşitli komplikasyonlar gelişti. Öncelikle zaten bu olması gereken bir şey. Bu sizin iliğinizin tuttuğunu anlamına geliyor. Doktor mesela her seferinde, her sabah gelip bana iliğim tuttuktan sonra vücuduma bakıyordu, kollarıma bakıyor, işte boynuma bakıyor, bacaklarıma bakıyor. Sürekli olarak bana şey diyor, hani Rümeysa senin vücudunun simsiyah olması gerekiyor, hani bir yanmış gibi olması gerekiyor falan dedi böyle. Ben anlayamıyorum tabii ki ne demek istediğini doktorumun. Sonrasında ben de böyle hani böyle koyu bir renk arıyorum tabii ki vücudumda. Bu arada ben böyle hani hafiften bronzlaşmış gibi oldum. Doktoruma şey diyorum, hocam işte bakın buram böyle oldu, şöyle oldu. Hayır diyor, o değil diyor. Daha simsiyah olacaksın diyor. Neyse sonrasında ben tabii ki yavaş yavaş siyahlamaya başladım böyle. Epeyce işte tepeden tırnağa bir şekilde simsiyah olmaya başladım. Bu arada öncelikle benim el ve ayaklarımın içi tamamen soyuldu. Yani şöyle söyleyeyim size, gerçekten de yanmış gibi, hani elinizi sobaya çarpmışsınız da orası su toplamış gibi söyleyeyim size. O şekilde su topladı resmen el ve ayak altları ve böylelikle orada yani söylemek istemiyorum ama iltihaplanma oldu yani. Kötü görüntüler oluştu. Neyse bundan sonrasında tabii ben bu süreç içerisinde işte ayakkabı giyemiyorum. Çok zor geçiyor dönemleri. Neyse sonrasında işte tabii ki dışarı çıkıyorum. Dışarı çıkmaya işte gidebildiğim kadar gidebiliyorum, dışarı çıkabiliyorum. Yani dışarı çıktığım süre içinde de ama şöyle yani insanların bana tepkisi yani bu kıza ne olmuş falan diye bakıyorlar. Tabii bir şey diyemiyorlar ama simsiyah bir kız geliyor yani etrafta. Böyle hani AVM'ye gidiyorum. AVM'de insanlar dönüp dönüp bakıyorlar bana falan böyle bir şey diyecek oluyorlar, diyemiyorlar falan böyle bir değişik garip bir süreç geçiyor. Tabii bu dönemde de böyle hani ilk zamanlarda insanın böyle biraz sinirine dokun yani ne bakıyorsun diyorsun ama şu an mesela ben resimlerime bakıyorum. Eski resimlerime baktığımda hakikaten diyorum ki insanlar bakmakta haklılarmış diyorum da yani. Neyse ondan sonrasında tırnaklarım döküldü benim. Şöyle tırnaklarım aslında tam olarak dökülmedi. Tırnağımın üzerindeki yani tırnağımın üstü değişik şekiller almaya başladı. Gösterebiliyor muyum acaba bilmiyorum. Görebiliyor musunuz?
Şu an tam gözükmüyor ama tırnağım netice itibariyle tam olarak uzamıyor şu anda. Sürekli kırılıyor. Tabii değişik değişik şekiller almaya <laughs> başladı yani. Ondan sonrasında ne söyleyebilirim size? Gözlerim çok fena göz kuruluğu oluşmaya başladı. Bu yalnız göz kuruluğum şu şekilde oldu. Ben ilik nakli olduktan 2 sene sonra, yani daha doğrusu komplikasyonlar gelişmeye başladıktan sonra 2 sene sonra olmaya başladı. Yani bu şeyde de o kadar kötü bir göz kuruluğu var ki hani öyle böyle anlatamam size yani. Çok fazla böyle hani gözünüzü açamıyorsunuz. Hala şu an baktığınızda resimlerde falan görebilirsiniz aslında. Böyle gözlerinizi açamıyorsunuz. İnsanlara böyle bulanık gibi görüyorsunuz. Yani böyle çok çeşitli şeyler var yani <laughs> anlatamayacağım derecede. Hani insanın yaşaması gerekiyor ki inşallah kimse böyle bir şey yaşamaz. O şekilde bir göz kuruluğum oldu. Bununla ilgili de bana otolog serum denen bir ilaç var. Bunu verdiler. Bu otolog serum dediğim ilaç da şu şekilde oluyor. Benim kanımı alıyorlar ve başka bir göz damlasıyla, hani şu an nasıl bir göz damlası olduğunu bilmiyorum. Başka bir göz damlasıyla karıştırıyorlar ve bildiğiniz böyle ufak tüp içerisinde bir kan gibi, yani kan karışımı, onu gözüme damlatıyorum. Böyle çok komik oluyor aslında bakıldığında ama yani o biraz daha benim gözlerimi daha iyi şey yaptı, daha iyi iyileştirdi diyebilirim. Tabii ki şu anda biraz yine hani ara sıra göz kuruluğu oluyor falan ama o kadar ne eskisi gibi kesinlikle değil yani zaten. Neyse sonrasında ondan sonrasında karşılaşmış olduğum hani akciğer ameliyatı oldum ama bu tamamen benimle alakalı olan bir şey muhtemelen. Yani hani çeşitli organlarına vurabiliyormuş insanların. Benim de akciğerime vurdu ne yazık ki. Orada bir talihsizlik yaşadım. Sağ akciğerimin yarısı alındı. Vesaire vesaire böyle çok çeşitli şeyler oldu ama dış görünüş olarak bakıldığında en çok lekeleriniz, tırnaklarınız ve işte saçlarınız falan orada bir değişiklik olabiliyor. Ha, şu arada mesela şey vardı. Benim normalde saçlarım inanılmaz derecede yağlıydı <laughs> ve saçlarım aşırı derecede düzdü. Şu an saçım bildiğiniz böyle hani kıvırcık, yarısı kıvırcık, yarısı dalgalı. Hani öyle değişik bir şey oldu. Kesinlikle saçlarım yağlanmıyor ve şöyle bir şey var. Saçımın rengi normalde siyahtı. Şu an her ne kadar arada beyazlar olsa da saçımın rengi şu anda bildiğiniz bir kahverengi. Çikolata kahve diyebilirim yani size. Bu şekilde süreçler böyle devam ediyor. Şimdi şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. İnşallah kimse, bunu daha önceden de söylemiştim. İnşallah kimse lösemi olmaz. Yani biliyorum ne yazık ki bu hastalık herkesin yakasına yapışabiliyor. Ama eğer ki olursanız lütfen moralinizi bozmayın. Hani lekelerinizden dolayı insanlar size bakar, tırnaklarınıza bakar. Saçım, onu söylemeyi unuttum mesela. Saçımın tamamen şu orta kısmı şu anda yok durumda. Çünkü tamamen orası hasar gördüğü için orası çıkmıyor yani. Ama onu saçımı bir şekilde şöyle toplayarak falan onu geçiştiriyorum yani.
Yani hiçbir şekilde insanlara aldırış etmeyin. Çünkü aldırış ederseniz gerçekten de bu hastalık inanılmaz derecede sizi mahveder ve yorucu hale getirir. Psikolojinizi bozar ve unutmayın ki en önemlisi psikolojiniz. Hiçbir şey psikolojinizden daha önemli değil arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İnşallah size yararlı olur bu video ve sakın sakın söylüyorum bunu <laughs> unutmayın lütfen. Benim yaşadıklarım başkalarının yaşayacakları anlamına gelmiyor. Bu tamamen benim üzerimde etki yapan bölümleri. Herkes farklı, herkesin vücudu farklı tepkiler veriyor. İnşallah sizin eğer ki böyle bir hastalıkla karşılaşırsanız, ki karşılaşmalıyım. Eğer ki karşılaşırsanız inşallah en hafif şekilde atlatırsınız arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Öpüyorum size. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.